Sayın Başkanım, öncelikle ülkemize hoş geldiniz, şeref verdiniz. bin dokuz yüz kırk dörtten beri yalnızca Macar ovalarına değil, bütün Turan ovalarına şiirler yakmış, selamlar söylemiş bir hareketin mensubu olarak sizlere hoş geldiniz diyorum. İfade etmiş olduğunuz misyona inanan, bunu bir hayat tarzı haline getiren bir kuşağın mensubu olarak bizler de arkadaşlarımızla Turan Araştırmaları Derneği adı altında bir faaliyete başlamış bulunmaktayız. Bu ortak misyon için beraber mücadele etmekten şeref duyacağımızı sizlere ifade etmek isterim. bin dokuz yüz elli birde Fransız Dışişleri Bakanı Robert Schuman Avrupa halklarına yeni bir savaşın mecrasının Avrupa olmaması gerektiğini, Avrupa halklarının bir araya gelmek suretiyle yeni bir birlik kurması gerektiğini ifade ettiğinde belki bu bir hayaldi. Fakat aradan geçen yıllar hayallerin gerçeklere dönüşebileceğini hepimize gösterdi. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, bir Türk milliyetçisi olarak Macaristan'dan gelen bir misafirimizin Turan halklarının birlikte hareket etmesini dilemesi, bunu bir mücadele, bir misyon olarak kabul etmesini şeref addediyorum. Bir soru olarak da bin dokuz yüz elli birde Robert Schumann'ın tarihe geçen bu cümlelerine benzer bir cümle sarf ettiniz. Bundan sonra bu amaç, bu misyon doğrultusunda yapacaklarınız konusunda bizleri aydınlatmanızı rica ediyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Egyetértek.
Sizinle aynı fikirdeyim kesinlikle.
Hál' Istennek Magyarországon is egyre többen gondolkodnak így, ahogy az a beszédemből is elhangzott. És bizonyos értelemben azt tudom mondani, hogy az, hogy most válságban van az Európai Unió és ez problémákat okoz, az lehet, hogy talán a Jóisten akarata, hogy a magyar népnek megmutassa, hogy merre van a valódi irány.
Şükürler olsun ki Macaristan'da günden güne Turan düşüncesi güçleniyor, yaygınlaşıyor. Özellikle Avrupa Birliği'nin ekonomik krize girmesi, düşmesi bizim için büyük bir şans diye düşünüyorum.
Én, a pártom, tagságunk, a mozgalmunk nyitott mindenki irány, aki ilyen jövőben gondolkodik, úgyhogy nagyon örülök, hogy meghallgathattam, meghallgathattam a szavait.
Ben ve partim olarak kesinlikle paylaştığınız düşüncelere tam manasıyla katılıyorum. Bu şekilde düşünen bütün insanları ortak hareket etmeye çağırıyorum.